İddaa Kazandıran Taktikler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. yirmi üç Mayıs Pazar Bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber analizlerimize ve tahminlerimize bakacağız. Bizde her şey şeffaf olacak demiştik. Hızlı bir şekilde dünkü tahminlerimizde neler yaptık, nasıl geçti diye bakacak olursak, dün vermiş olduğum tahminlerde her zamanki gibi yüksek isabet ve başarıyla devam ettik. Tahminlerimiz oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Özelden çok sayıda teşekkür mesajları geliyor. Ben de teşekkür ediyorum. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte çoğunu biliyor. Ne derse geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyordum. Bu sefer on atayım, yirmi atayım gibi şeylere kapılmayın. Kazanıyorsak mutlaka da şans yanımızda olmuştur. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, matematiğe, teknik analize en uygun tercihleri sizlere sunmaya çalışıyoruz. Artık işimizde çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatarak bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Maçlara geçmeden önce de beğenileri alalım lütfen. Çok güzel beğeniler atmışsınız. Bunlarla ilgili de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten izlenme sayımıza göre yüksek beğeni gelmesi harika bir şey olsa gerek. Elleriniz dert görmesin diyelim. Yine sinerji ve enerji olsun. Bu bültenimizde de beğenilerinizi bekliyorum. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de hoş geldiniz diyorum. Diğer arkadaşlarınızın da bilinçli tercihlerde bulunabilmesi için kanalımızı sosyal platformlarda paylaşmayı lütfen unutmayalım. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat on dörtteki karşılaşmada Letonya Ligi'nden Spartaks'la Valmiera karşı karşıya geliyor. Spartaks Lig'de yedinci sırada, Valmiera ise ikinci sırada yer alıyor. Her iki yedinci sıradaki Spartaks'ın altı puanı, ikinci sıradaki Valmiera'nın ise yirmi altı puanı bulunuyor. Her iki takımın son beş karşılaşmasına bakacak olursak, yedinci sıradaki Spartaks'ın bir galibiyeti, dört mağlubiyeti bulunuyor. Valmiera'nın ise son beş maçında dört galibiyeti, bir mağlubiyeti bulunuyor. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına bakacak olursak, Spartak son beş karşılaşmasının dört tanesini bir buçuk üste tamamladı.
Valmiera ise son beş karşılaşmanın üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat on altıda Letonya Ligi'nden Liepaja ile Ventspils karşılaşıyor. Letonya Ligi'nde Ventspils sekizinci sırada, Liepaja ise beşinci sırada yer alıyor. sekizinci sıradaki Ventspils'in beş puanı, beşinci sıradaki Liepaja'nın on iki puanı bulunuyor. Her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Ventspils son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Liepaja ise son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına bakacak olursak Ventspils son beş karşılaşmanın dördünü bir buçuk üste tamamladı. Liepaja ise son beş karşılaşmasının üç tanesini bir buçuk üste tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat on sekizdeki karşılaşmada İngiltere birinci Ligi'ne Premier Lig'den Liverpool'la Crystal Palace karşılaşıyor. İngiltere Ligi'nde Crystal Palace on üçüncü sırada, Liverpool ise dördüncü sırada yer alıyor. on üçüncü sıradaki Crystal Palace'ın kırk dört puanı, dördüncü sıradaki Liverpool'un altmış altı puanı bulunuyor. Her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Crystal Palace son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Liverpool ise son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Crystal Palace son beş karşılaşmasının beşini de bir buçuk üste tamamladı. Liverpool da aynı şekilde son beş karşılaşmasının beşini de bir buçuk üste tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir diğeridir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. yirmi bir kırk beşte İtalya birinci Ligi Serie A'dan Napoli ile Verona karşılaşıyor.
Ligde Verona onuncu sırada, Napoli ise dördüncü sırada yer alıyor. onuncu sıradaki Verona'nın kırk dört puanı, dördüncü sıradaki Napoli'nin yetmiş altı puanı var. Her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Verona'nın son beş karşılaşmasında üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Napoli ise son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Verona son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üste tamamladı. Napoli ise son beş karşılaşmanın tamamını bir buçuk üste tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Bu arada on saniyemizi ayırıp hemen şimdi kanalımıza abone olalım. Diğer arkadaşlarınızın da bilinçli tercihlerde bulunabilmesi için kanalımızı lütfen sosyal medya platformlarında paylaşalım. Saat yirmi ikide Fransa birinci Ligi Ligi birden Brest'te Paris Saint-Germain karşılaşıyor. Fransa Ligi'nde Brest on altıncı sırada, Paris Saint-Germain ise ikinci sırada yer alıyor. on altıncı sıradaki Brest'in kırk bir puanı, ikinci sıradaki Paris Saint-Germain'in yetmiş dokuz puanı bulunuyor. Her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Brest son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Paris Saint-Germain ise son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Brest son beş karşılaşmanın dördünü bir buçuk üste tamamladı. Paris Saint-Germain ise yaptığı son beş karşılaşmanın tamamını bir buçuk üste tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Elimizden geldiği kadar ideal ve mantıklı, teknik analize ve matematik istatistik bilimine uygun seçenekleri sizlere sunmaya çalıştık. Sizler de yorumlara güvendiğiniz maçları yazarsanız sevinirim. Ayrıca like'ları ve beğenileri gönderirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Verdiğim maçları dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olur. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.